Herkese selam.
Minyonlar harekete geçti.
Videoma hoş geldiniz. Bugün Wild Rift'te Pyke oynuyoruz.
Bugün çok kan akacak.
Mid lane'e Pyke oynayacağız bugün. Hemen şöyle ürünlerimizi ekrana verelim. Eşya dizilimimize verelim. Onları gösterirken şöyle oyunun sesini kısacağım birazcık. Fazla geliyor çünkü. Karşımızda Lucian var.
Kap benimle.
Buna karşı nasıl oynanır hiç bilmiyorum. Ama oynayacağız artık, yapacak bir şey yok.
Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
<clears throat> Lane'i çok fazla ittirmeyeceğim. Şöyle şunu alalım. Adamı çekeriz diye düşündüm ama kaçtı.
Listem hiç kısalmıyor.
Al onu.
Zıpkınım aç.
Evet, iki level olduk. Adam bize sağlam vurdu ama biz ona vuramadık pek fazla ürününden dolayı.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye geldim. Kendini sulara bırak.
Eriği yemeyeceğim henüz. Şöyle çektik ama <clears throat> çok iyi dodge'luyor E'yi falan.
Damarlarımda tuzlu su dolaşıyor.
Yani Lucian'a karşı birazcık kötü olacağız.
Suya biraz yem atalım.
Vurduk yine. Ama o da bize iki katını vurdu. Maalesef.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor.
Evet, adamın salaklığına aldık kill'i. Hiç hak etmedik bu arada bu kill'i ama olsun, yine de aldık sayılır. Şöyle stunlayalım minyonları da. Hızlıca beş olalım ve <clears throat> base'imizi atalım.
İnsanlar bir kaşık suda bile boğulabilir. Dalıp nefesleneceğim. Beni beklemeyin.
Ee, ilk önce Draktharr alacağız. Çoğu insan Youmuu alıyor. Ben Draktharr'ı tercih ediyorum ilk başta. Karşı Tryndamere var.
Derinlerde delilik yatıyor.
Bu çok kötü oldu benim için. Ultisi çok kötü. Tehlike atalım. Çık.
Panik kokusu alıyorum.
Okey, burada.
İnsanlar bir kaşık suda bile boğulabilir.
Hop. Bir. Böyle kaçalım hemen. Da Katarina'yı alabilir miyiz?
Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Neyse, tamam. Tryndamere'dan da kaçtık. Base'imizi atalım. Ama burada zaten.
Beni beklemeyin.
Tertemiz bir kill'imizi aldık. Şimdi bot bitireceğim. Çünkü çok fazla dodge'lama mekaniği var. Bir tane kontrol totem alayım.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye geldim.
Çalıya atarım. Ward var mı bakarız.
Hemen sağ çalıya bir tane atıyorum. Evet, varmış.
Listem hiç kısalmıyor.
Şimdi bu adam gelmez herhalde üzerimize. Evet. Yine de şöyle vuralım. Lane'i itmeyecek gibi duruyor. Yani o yüzden
Damarlarımda tuzlu su dolaşıyor. Hap benimle.
bunu vurup çıkalım.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Can elimizi de yiyelim. Kaçırmasaydık iyiydi. Kaçırmasaydık çok iyi olacaktı.
Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Draktharr bitti. Şimdi base atıp Draktharr'ımızı alalım. Sonra lane'imize tekrar koşalım.
İnsanlar bir kaşık suda bile
Onlar çok low H P bence alır ya.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Listem hiç kısalmıyor. Zıpkınım aç.
Hmm. Okey.
Takımın ejderi katledildi.
Katliam bana geçmişi intikam.
Tamam, harika.
Başla.
Adam geri düşmedi ilginç bir şekilde.
Damarlarımda tuzlu su.
Sen dokunmayacağım.
Üst kule saldırı altında.
Hmm. Lucian sanki orada olduğumu biliyormuş gibi hareketler yapıyor.
Suya biraz yem atalım.
Adam skill dodge konusunda iyi baya. Baksanıza şuna. Ya ben çok yeteneksizim ya da karşıdaki adam çok iyi. İkinci olarak Youmuu alabilirsiniz.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor.
Ama ben yine de karşıdaki adamların durumuna göre kasmanızı tercih ediyorum.
Ezip geçiyor.
Damarlarımda tuzlu su dolaşıyor.
Bakın size dedim, demek istediğim buydu işte.
Kendini aştı.
İnsanlar bir kaşık suda bile boğulabilir. Kimse masum değil.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kalıp nefesli.
Katarina oradan kill çıkartacak gibi.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye gel.
Destan yazdı.
Bu adam on H P.
Rakip katledildi.
Okey, tamam. Harika, o da öldü.
İkide iki. Rakip katledildi.
Ee, Lucian ne zaman öldü acaba?
Takımından biri katledildi.
Listem hiç kısalmıyor. Kendini sulara bırak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Şöyle Kha'Zix'e yardıma gideceğim. Hmm, burada sıkıştıracaklar ama bizi. Gel. Aa, adam nereye kayboldu ya? <laughs> Çok komik kaçırdık onu.
Derinlerde delilik yatıyor. Derinden geliyor. Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Şimdi şu, aa, orada olduğunu tahmin etmiştim zaten. Şuraya bir tane totem atacağım. Eyvah.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bunu alırız.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Jax'e gideceğim. Çünkü Katarina da oraya gidiyor.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Neyse. Buradan bir şey çıkartmadık pek.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor.
Base atacağım şimdi. <clears throat> Youmuu'muzu aldık. Bundan sonra bu item alabilirsiniz ölümün dansı tek yememek için.
Listem hiç kısalmıyor.
Aldığınız hasarı dağıtıyor. Ve kill aldıkça can yenilemesi veriyor.
Vadinin alametinden uzaklaş.
Aa, kötü oldu.
Takımından biri katledildi.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye geldim. Panik kokusu alıyorum.
Hiç ulti kullanmama gerek kalmadı. Ulti kullanacaktım aslında ama kaçar diye tahmin ettim E'siyle.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Jax, Jax'e gelin, yardım gelin Jax'e.
Boğulabilir.
Ah. Nedense hep ucunda kalıyor. Bunlar burayı görüyor mu acaba? Um, hiç iyi skill tutturamıyorum şu anda. Kendimden utandım. Bir de bunu videoya alıyorum.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Yine iyi, ölmedik hiç. Ha, yani güzel bir maç. Yani biraz free win almış gibi oluyor ama. Stunladım. Kuleye vurun, kuleye vurun, kuleye vurun.
Takımından biri katledildi.
İnhibitörü açtık, harika. O da öldü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Yerle bir oldu. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Karşıda çok A P olsaydı bu ayakkabı değil de Merkür'ün adımlarını tercih edecektim.
Kule saldırı altında.
Siz de karşıda ne varsa ona göre ayakkabı alırsınız. Karşıda çok kitle kontrolü ve A P varsa Merkür'ün adımlarını tercih edin. Çok fazla A D varsa çizmeyi, şu çizmeyi, çelik kaplamalı çizmeyi alın. Sizin işinizi daha çok görecek. Aldığınız hasarı yüzde on beş kadarını falan azaltıyor galiba. Evet. Merkür'ün adımları da stun'dan daha erken çıkmanızı sağlıyor. Sıvışma veriyor. Yavaş, daha e, sadece stun'da değil yavaşlatmalarda falan da etkili diye biliyorum.
Suya biraz yem atalım.
Hop, stun yedim.
Derinlerde delilik.
İşte yapma bunu. Ne çok kaçıyorlar bunlar böyle. Tamam. Çok kötü bir Q. <laughs> Gerçi genelinde çok kötü Q attım ama olsun. Bu adamın şeyi yok, sıçrası yok.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor. Panik
Kaçalım böyle. Tutacak bizi çünkü Darius.
Rakip katledildi.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye gel.
Aha, bu adam nasıl ölmedi yine ya? Yine nasıl kaçar bu adam ya? Bu çıldıracağım ama ha. Yani gerçekten çıldıracağım. Katarina çok ayrıcalıklı bir çar resmen. on saniyede sıçratıyor ya. Ya bakar mısınız? Adam hiç hasar yemiyor ya. Sanki bilerek yapılıyor. Neyse ben çok zorlamayacağım.
İnsanlar bir kaşık suda bile
Base'e dönüp item geldi, onu alacağım. Zoe de çok fazla ileri gitmese iyi olur. <clears throat> Bunun efsunu olarak da bunu alabilirsiniz. Roket kamera efsunu. Sizi ileri atacak. Bu da E'nizi daha yararlı kullanmanızı, daha iyi kullanmanızı sağlayacaktır.
Yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Ben onu tercih ediyorum. Zhonya da alınabilir. Eğer karşıda çok fazla kitle kontrol olan şampiyonlar varsa. Buna bu oyunda çok fazla yok. O yüzden almayacağım. Roket kemer alacağım. Çok mobil çarlar var çünkü. Onlara yetişemiyorum. Stun yesen.
Derinden geliyorum.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi.
Bu arada yanlışlıkla Lucian'a skill tutturdum. Atlamadı.
Alt kule saldırı altında. Barona saldır.
Suya biraz yem atalım.
Barona saldır.
Su dolaşıyor.
Daha ejderi gelmiş ama alabilir miyiz bilmiyorum. Gerçi karşının jungle yok, alabiliriz tabii ki. Ama fight olursa kaybederiz.
Alt kule saldırı altında.
Benden bu kadar. Aşağı kuleyi de açmaya çalışıyor Samira.
Takımından biri katledildi.
Evet, bu kadar. İşte roket kemer efsun bu işe yarıyor. Kolayca yakalayabiliyoruz şampiyonları. Şimdi red buff'ı da alacağım. Varus'un pek işine yaramayacak gibi, zaten hep ölüyor.
Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Barona saldır. Rakip katledildi.
Şimdi gidelim bir de. Burada kill çıkaracağız gibi.
Barona saldır.
Tabii Q'ları tutturabilirsek. <laughs> Aa ya. Aman bir kill de aldık. Bu arada karşıdaki Katarina biraz fazla vuruyor. O yüzden e, bu itemi alacağım. Bu item bundan daha çok işlev görüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu alacağım o yüzden.
Bana geçmişi hatırlatıyor.
Bu arada Pyke'a tank çıkılmaz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi ben bunu alıyorum ama yani Pyke'a tank çıkılmıyor. Çünkü Pyke azami canını hiçbir zaman arttıramaz arkadaşlar.
Barondan uzaklaş.
Samira'yı alırım.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
ikide iki.
Seriye bağladı.
Evet, Katarina'yı sonunda ultiyle öldürebildik. Çok zor oldu ama yine de yapabildim bunu. Başardım. Bir de Pyke sanki bilgisayardakine göre daha güçsüzmüş gibi burada. Yani zor yani. Bilgisayardakine T R'de dört yüz yedinci miydim en son, öyle bir şeydim. Ama burada pek iyi oynadığım söylenmez.
Başla. Barona saldır.
<clears throat> Ama yine de o kadar kötü oynamıyoruz yani, genelinden iyi oynuyorum. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Çıkmamız lazım.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Orada göremedim hiçbir şey. Bizim Kha'Zix de A F K sanırım.
Sudan kaçamazlar.
Bunlar ejder'e gidecek. Biraz öyle duruyor. İşler bile zaten.
Listem hiç kısalmıyor.
Kaçalım. <clears throat>
İnsanlığa borçlarını ödetmeye geldim.
Karşıdaki çarlar birazcık saçma çarlar olduğu için onu kazanıyorlar.
Katledildi.
Bak bu da çok kötü oldu. Adamlar içimizden geçecek şimdi.
Bir rakibi katletti.
Evet, evet, işte bu. İşte bu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.